Anton Çehov, Felaket. Seslendiren Veli Ceyhun Uyanık. Golçin bölgesinin en iyi ustası, en kühani köylüsü olarak tanınan tornacı Tokar Grigori Petrov, hasta karısını memleket hastanesine götürüyordu. yirmi kilometreden fazla yol almak gerekliydi. Üstelik yol da berbat mı berbat. Öyle bir yol ki tornacı Grigori gibi bir haylaz değil, posta sürücüsü bile geçmeyi göze alamazdı. Karşıdan soğuk, ısırıcı bir rüzgar Grigori'nin yüzüne çarptı. Nereye baksan havada kar bulutları oynaşıyordu. Öyle ki insan karın gökten mi, yerden mi geldiğini fark edemiyordu. Kar, sis içinde ne tarla, ne telgraf direkleri, ne orman görünüyordu. Grigori üstüne doğru kuvvetli bir rüzgar estiği zaman hamutu bile göremiyordu. Arık, kart, kuvvetsiz bir kısrak zar zor yol alıyor, bütün gücünü diz boyu kardan ayaklarını kurtarmak, başını sallamak için harcıyordu. Tornacı acele ediyor, durduğu yerde duramıyor, telaşlı telaşlı zıplıyor, kısrağı durmadan kırbaçlıyordu. Tornacı bir ara mırıldandı. "Hey, Matriona, ağlama. Biraz sabret canım. İnşallah hastaneye varır varmaz iyi ederler seni. Pavel Ivaniç sana damla verir, yahut kan aldırtır, yahut lütfeder de alkolle falan oğdurur. Bu da hemen kasığındaki ağrıyı alıverir. Pavel Ivaniç elinden geleni esirgemez. Bağırır, çağırır, tepinir ama yine de elinden geleni yapar. İyi bir beyefendidir, naziktir. Neme lazım, Allah sağlık versin ona. Biz varır varmaz odasından fırlar, sövüp saymaya başlar. Nasıl? Bu ne demek? Diye bağırır. Ne diye vaktinde gelmedin? Ben her Allah'ın günü bir köpek gibi siz iblislerle mi uğraşıp duracağım? Ne diye sabahleyin gelmedin? Defol! Gözüm görmesin seni. Yarın gel. Ben de, Sayın Doktor Pavel Ivaniç, pek sayın asil bayım, derim. Hay Allah cezanı versin senin at gibi. Haydi yürü iblis, de! Tornacı atını kırbaçladı ve karısına bakmadan mırıldanmaya devam etti. Sayın bayım, istaroz üzerine yemin ederim ki tan yeri ağrırken yola çıktım. Ama Tanrı gazaba gelip böyle bir kar tipisi gönderirse insan nasıl vaktinde gelir? Daha cins bir at bile bu havada yola çıkmaz. Benimki ise görüyorsunuz at değil yüz karası.
Pavel İvaniç kaşlarını çatar, bağırır. Bilirim sizi ben bilirim. Bilirim her zaman bir sebep uyduruyorsunuz. Sen yok musun Girişka? Ne mal olduğunu çoktan öğrendim. Herhalde yolda beş altı defa durup meyhaneye uğramışsındır. Ben de derim ki, pek asil sayın bayım, cani miyim ben, dinsiz miyim? Neredeyse Allah'a ruhunu teslim edecek. Böyleyken ben meyhanelere mi koşacağım? Allah saklasın, ne diyorsunuz efendim? Bu meyhanelerin Allah belasını versin. O zaman Pavel İvaniç seni hastaneye almalarını emreder. Ben de ayağına kapanırım. Pavel İvaniç, asil bayım, size candan teşekkür ederiz. Köylüyüz, aklımız ermez. Kusurumuza bakmayın. Dayak atmalı bize, dayak. Sizse bizimle uğraşmaktan, bizim için kar tepmekten çekinmiyorsunuz. Pavel İvaniç de sanki dövmek istiyormuş gibi bakar, sonra der ki, aptal herif, ayaklarıma kapanacağına, vodka içeceğin ailene baksana. Sana sopa çekmeli, sopa. Gerçekten dövmeli Pavel İvaniç, vallahi dövmeli. Ama nasıl olur da ayağınıza kapanmam. Siz ki bizim veli nimetimizsiniz, öz babamızsınız. İnan olsun, Allah'ın huzurunda size söz veriyorum. Yalan söylersem yüzüme tükürün. Matrina iyileşir iyileşmez, ne emrederseniz hatırınız için hemen yaparım. Kayın ağacından bir sigara kutusu, isterseniz kroket oyunu için toplar yaparım. Hem Avrupa malı gibi. Sizin için her şeyi yaparım bir kapik bile almadan. Moskova'da böyle bir sigara kutusu için sizden dört ruble isterler. Ben bir kapik bile almam. Doktor gülmeye başlar, der ki, <laughs> peki peki, bilirim iyi adamsın. Ama gel gelelim sarhoşun birisin. Hey karı, ben bir beyefendiyle nasıl konuşulacağını bilirim. Kendisiyle konuşmayı beceremeyeceğim bir bey yoktur. Allah vere de yolu şaşırmasam. Ama ne tipi, göz gözü görmüyor. Tornacı durmadan mırıldandı. İçine çöken ağır duyguyu biraz olsun dindirmek için makine gibi boyuna konuşuyordu. Ağzından birçok sözler dökülüyor ama kafasındaki düşünceler, sorular gittikçe çoğalıyordu. Felaket, tornacıya birden beklenmedik bir zamanda bastırmıştı. Hala kendisine gelip vaziyeti kavramaktan uzaktı. O ana kadar kaygısızca ne acı ne sevinç duymadan içip içip yarı yarıya kendinden geçerek rahat rahat yaşıyordu. Şimdi ise birdenbire içinde müthiş bir acı çökmüştü. O vurdum duymaz, haylaz, ayyaş adam, birdenbire işi gücü olan, kaygılı, aceleci, hatta tabiatla savaşan bir adam oluvermişti.
Tornacı felaketin dün akşamdan beri başladığını hatırladı. Dün akşam her zamanki gibi evine sarhoş döndüğünde eski alışkanlıkla sövüp saymaya, yumruklarını sallamaya başlayınca karısı, kavgacı kocasına şimdiye kadar bakmadığı bir gözle baktı. Başka zamanlarda ihtiyar gözleri çok dayak yiyen, yarı aç, yarı tok köpekler gibi acıklı, uysal bir bakışla bakardı. Şimdi ise kutsal resimlerde azizlerin yahut can çekişenlerin gözleri gibi ona sert sert, hiç kımıldamadan bakıyordu. İşte bu garip, hoşa gitmeyen bakış felaketin başlangıcı olmuştu. Şaşırıp kalan tornacı komşusuna yalvardı, yakardı, bir at aldı. Şimdi de ihtiyar kadını hastaneye götürüyor, doktorun tozlarla, merhemlerle ihtiyar karısının gözlerine eski bakışı vereceğini umuyordu. Mırıldanarak söyleniyordu. Matryona, kulak ver dediklerime. Pavel İvaniç sana dayak atıp atmadığımı sorarsa hiç atmaz de. Ben de sana bir daha dayak atmam. İstavroz üzerine yemin ederim. Zaten seni kızdığım için dövmezdim ki. Öyle işte, iş olsun diye. Sana acıyorum. Bak seni hastaneye götürüyorum. Başkası olsa aldırış bile etmezdi. Bense elimden geleni yapıyorum. Amma da yaman tipi ha ya Rabbi. Canımız sana emanet. Allah vere de yolumuzu şaşırmasak. Yanların ağrıyor mu? Matryona, ne diye susuyorsun? Sana soruyorum. Ağrıyor mu yanların? Garip değil mi? Ona ihtiyar karısının yüzünde kar erimiyor gibi geliyor, yüzü de uzamış, kili bir mal mumu rengi almış, ciddileşmiş, sertleşmiştir. Amma da budalasın ha. Ben iyilik olsun diye... Vallahi ama sen... Şey... Hey gidi budala. Vallahi kızarsam seni Pavel İvaniç'e götürmem. Tornacı dizginleri bıraktı. Düşünmeye başladı. Başını çevirip ihtiyar karısına bakmaya cesaret edemedi. Korkunç şey. Ona bir şey sorup da karşılık alamamak daha korkunç bir şey. En sonunda bu belirsizlikten kurtulmak için yüzüne bakmadan kadının soğuk elini yokladı. Kaldırdığı el taş gibi yere düştü. Öldü demek. Amma değiş yahu. Tornacı ağlamaya başladı. Acımadan çok can sıkıntısı duydu. Bu dünyada her şey ne çabuk olup bitiyordu. Felaketin başlaması ile bitmesi bir oluyor. Karısıyla yaşamaya, ona maksadını anlatmaya, acımaya vakit kalmadan kadın ölüverdi.
Onunla kırk yıl yaşamıştı ama bu kırk yıl sanki tamamıyla bir sis içinde geçti. İnsan sarhoşluk, kavga, yoksulluk içinde yaşadığını bilmiyor ki. Ona acıdığını, ona karşı suçlu olduğunu, onsuz yaşayamayacağını anladığı bir sırada kadın, sanki inat olsun diye ölüverdi işte. Eskiyi hatırlayarak, halbuki gidip ekmek dilenirdi diye düşündü. Onu ben gönderirdim. Aptal karı. Daha on yıl yaşasaydı ne olurdu? Şimdi benim sahiden kötü olduğumu sanır. Aman ya Rabbi. Şimdi böyle nereye gidiyorum sanki? Onu şimdi tedavi etmek değil, gömmek lazım. Haydi gerisin geriye dön. Tornacı geri döndü ve alabildiğine atı kırbaçladı. Yol gittikçe daha çok berbatlaştı. Hamut artık hiç görünmüyordu. Ara sıra kızak bir çam fidanı üzerine doğruluyor, gözlerinin önünde beliren koyu bir şey tornacının elini tırmalayıp geçiyordu. Tekrar gözlerinin gördüğü yere kadar her şey bembeyaz savrulup gidiyordu. Tornacı, "Ah tekrar yaşayabilse," diye düşündü. Matryona'nın kırk yıl önce genç, güzel, neşeli bir kız olduğunu, zengin bir evin kızı olduğunu hatırladı. Bu kızı ona sanatına güvendikleri için vermişlerdi. İyi yaşamak için bir eksiklikleri yoktu. Ama felakete bakın ki düğünden sonra tandır üzerinde sızıp kaldı. O günden beri bir daha da ayılamadı. Düğün, bugünkü bir hatırında ama düğünden sonra olup bitenleri öldürsen hatırlayamazdı. Yalnız içtiğini, yan gelip yattığını, dayak attığını hatırlıyor o kadar. Kırk yıl işte böyle boşu boşuna geçti gitti. Beyaz kar bulutları yavaş yavaş kurşuni bir renk almaya başladı. Karanlık bastırıyordu. Tornacı birdenbire, "Nereye gidiyorum?" diye düşündü. Ölüyü gömmem lazım. Bense hastaneye gidiyorum. Sersem gibi oldum. Tornacı tekrar atını geri çevirdi, tekrar kırbaçladı. Kısrak bütün kuvvetini toplayıp burnundan soluyarak hafif bir tırısla koşmaya başladı. Tornacı durmadan atın sırtını kırbaçlayıp durdu. Arkada bir tıkırtı duyuldu. Tornacı başını arkaya çevirmeden de bu sesin ne olduğunu anladı. Bu, rahmetli karısının kızağa çarpan kafasının çıkardığı sesti. Hava gittikçe kararıyordu. Rüzgar gitgide daha soğuk, daha ısırıcı olmaya başladı. Tornacı, "Ah tekrar yaşayabilse," diye düşündü. Yeni bir torna aleti tedarik ederek siparişler alır, paraları koca karıya verirdim. Ey gidi hey.
Derken bir süre sonra dizginler elinden kayıp düştü. Dört bir yanında dizginleri aradı, bulup kaldırmak istedi ama bir türlü bulamadı. Elleri hareket etmiyordu. Ne çıkar diye düşündü. At kendiliğinden gider. Yolu biliyor. Şimdi biraz uyuyabilirim. Gömme töreni yapılıp duası okununcaya kadar yatabilirim. Tornacı gözlerini kapattı, uyukladı. Biraz sonra atın durduğunu hissetti. Gözlerini açtı. Önünde kulübeyi yahut ot yığınını andıran kapkara bir şey gördü. Kızaktan inip işin aslını öğrenmeli ama üstünde öyle bir uyuşukluk vardı ki ona kımıldamaktansa olduğu yerde donup kalmak daha iyi görünüyordu. Sonra rahat bir uykuya daldı. Duvarları boyalı büyük bir odada gözlerini açtı. Pencereden güneşin parlak ışığı giriyordu. Tornacı karşısında bir takım insanlar gördü. İlk iş olarak kendisinin aklı başında anlayışlı bir adam olduğunu göstermek istiyordu. Koca karı için bir cenaze töreni hazırlamalı. Papaz efendiye söylemeli de. Birisi sözünü kesiyor. Peki peki sen yat hele. Tornacı önünde doktoru görünce şaşırdı. Veli nimetimiz Pavel İvaniç abiciğim. Yataktan sıçramak, hekimin ayaklarına kapanmak istiyor ama elleriyle ayaklarının kendisine itaat etmediğini görüyordu. Asil bayım, ayaklarım nerede? Ellerim nerede? Ayaklarına, ellerine veda et. Dondurmuşsun. E ne ağlıyorsun? Yaşayacağın kadar yaşadın. Allah'a şükret. Herhalde altmış yıl yaşamışsındır. Yeter sana. Felaket. Ah sayın büyüğüm. Felaket bu. Affedin. Beş altı yılcık daha. Niçin? Ne yapacaksın sanki? At bizim değil. Geri vermek lazım. Koca karıyı gömmeli. Bu dünyada da her şey ne kadar çabuk oluyor. Veli nimetimiz Pavel İvaniç, kayın ağacından iyi bir sigara kutusu yaparım. Kroket topları yaparım. Doktor, kapat çeneni der gibi elini sallayıp koğuştan çıktı. Tornacıya Allah rahmet eylesin.